Vay! Dün gece çalışmışız yine. Yalnız Normandiya Normandiya olalı böyle çıkarma görmedi kardeşim.
Günaydın.
Günaydın Normandiya prensesim. Hadi o zaman hemen geri sayalım. 3, 2, 1, kayıt. Hop Normandiya.
Yarcan dur yapma, olmaz. Benim acil çıkmam lazım. Kanala geç kalacağım yoksa.
Kızım son 30 saysaydık en azından. Kanal kaçmıyor ki. Her zaman gidersin kanalına. Ama Normandiya bulunmaz. Hadi bakalım. Hop Normandiya.
Olmaz dedim, olmaz.
Nihayet gitti Allah'ın odunu. Bu Yarcan niye uyanmadı hala ya? İşe geç kalacak gene.
Aslında 15 dakikam daha varmış.
Vallahi mı?
Allah belamı versin.
Vay. Ailecek beğeniyle izliyoruz diyorsun yani. E hadi o zaman. Hadi. 3, 2, 1, hop Normandiya.
Yarcan!
Kestik.
Ne oldu, neyi kestik?
Uyuyor mu ya bu hala? Yarcan!
Teknik bir arızadan dolayı daha fazla yayınımıza devam edemiyoruz.
Neden?
Çünkü RTÜK geliyor kızım, RTÜK.
RTÜK mü geliyor?
Kızım ablam geliyor, ablam.
Yarcan!
Hadi hemen içeriye çık, ablam geliyor ya. Al çantanı. Dolaptan, dolaptan.
Yarcan!
Bak, sıralamayı biliyorsun. Beni yorma. Fener, tünel, kapak, özgürlük.
O ne?
Özgürlük anıtı. Özgürlük anıtı. Amerika'da var. Al canım şunu. Hadi aç feneri. Biliyor musun feneri açmayı? Hadi ben seni sonra ararım. Hadi Normandiya prensesim benim. Hadi.
Yarcan! Yarcan!
Günaydın ablaların en güzeli. Günaydın.
Yarcan 50 saattir yukarıda bağırıyorum Yarcan Yarcan diye, niye cevap vermiyorsun?
Banyodaydım ablaların en türkan şorayı. Saçlarımı fönlüyordum makineyle. O yüzden duyamamışım senin o bülbül sesini. Bu ne güzellik yahu.
Yok Yarcan. Ben bugün kendimi o kadar da güzel hissetmiyorum. Hani dün, bundan önceki günler bütün güzelliklerimin arkasındayım. Hakkıyla, layıkıyla ama bugün değil Yarcan. Bugün moralman çok eksilerdeyim. Kendimi yalnız, terk edilmiş, emelip kenara atılmış bir krem çikolata tüpü gibi hissediyorum.
Ne oldu abla ya? Yoksa eniştem olacak o kara yılan seni üzdü mü yine?
Adını bile duymak istemiyorum Yarcan.
Ben de zaten dikkat ettiysen adını anmadım ablacığım. Sadece enişte ve kara yılan şeklindeki sıfatlarını sıraladım. Bu enişteme kapak olsun. Kaleden kaleye, bakmadan.
Yarcan, benim mükemmel kardeşim. Erman'la aramızda her şey bitti.
Abla her şey bitti derken?
Düşündüm, kaşındım ve karar verdim. Erman'dan boşanıyorum.
Oo. O derece diyorsun yani.
Artık iyice absürtleşen bu ilişkiyi sürdürmenin hiçbir manası yok Yarcan. Lafı bile var. Acı patlıcanı kırağa çalmaz.
Abla o ne demek ya?
Hiç bilmiyorum hayatım. Ama hangi lafın sonuna koysam cuk oturuyor.
Ya bence bu kadar çabuk karar verme ablacığım böyle büyük bir şeye ya. Tamam şu an çok öfkelisin anlıyorum ama önce bir sakinleş. Sonra sakin kafayla tekrar değerlendirirsin her şeyi. Yani boşanmak falan bunlar büyük olaylar abla. Sonra sizin iki tane çocuğunuz var ya.
Haklısın Yarcan'ım. Hatta lafı bile var değil mi? Sirkeyle oturan keskin küple kalkarmış.
Tabii ablacığım ya.
Yarcan!
Şişt, tamam tamam abla tamam.
Ay kendimi tutayım tutayım diyorum birden gerçekten. İçimden fışkırıyor bu haller. Düşünebiliyor musun? Herkes bugünün benim doğum günüm olduğunu hatırladı. Bir Erman hatırlamadı.
Harbiden bugün senin doğum günün değil mi abla?
Yoksa sen de mi unuttun doğum günümü Yarcan?
Yok yok ne alakası var ablacığım ya, ben <laughs> hiç unutur muyum bir tanecik ablamın doğum günü? Lütfen abla ya, beni tanımıyor musun? Yani...
Ya Yarcan, birisi tünelin sonunda kapağın olduğu yere duvar örmüş. Dışarı çıkılmıyor.
Sürpriz!
İyi ki doğdun abiye. Mutluluklar abiye. Dırıt dıt. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutluluklar abiye.
Bir dakika Yarcan. Sürpriz bu mu?
Ablacığım, herkes pastanın içerisinden kız çıkartıyor ya. Ben bunu çok klişe buldum. Hiç ablama yakıştıramadım. Ben de sana dolaptan kız çıkardım. Ve böylece sana bir doğum günü sürprizi hazırlayayım dedim. Nasıl? Çok güzel ama değil mi? Çok şaşırdın değil mi sürprizime? Bak müziği de var. Olmadı mı, yemedi mi? Abi çok iyi kurmuştum ama ya. Bu sefer çok iyiydi. Beceremedim mi abla? Kızım senin burada ne işin var ya? Ben seni Normandiya tünelinden göndermedim mi?
Yarcan bu kız kim?
Abla tanımadı mı bu kızı ya? Hani bizim canlı yayında 5'ten, 10'dan hatta bazen 30'dan geriye sayan bir kız vardı ya. O işte bu kız. Tabii. Adın neydi senin hayatım?
Şebnem.
Heh, Şebnem işte adı onun. Tabii. Ben hatta ona kısaca Şebo diyorum. Bak Şebo diyorum, bakıyor.
Şebnem mi? Şebner mi? Oğlum ne işi var bu kızın senin odanda? Onu soruyorum ben şu an.
Vallahi benden çok yaşayacaksın ablacığım. Şimdi lafı ağzımdan aldın. Ben de tam bu soruyu yöneltiyordum kendisine. Şebnemciğim, hayatım senin burada ne işin var kuzum? Ben seni Normandiya tünelinden göndermedim mi? Hatta anlattım fener, tünel, kapak, özgürlük. Ha? Bu merak mısın sen? Neden fırlatılıp atıldıktan sonra tekrar çıktığın yere geri dönüyorsun ya?
Tünelin çıkışına duvar örmüşler. Çıkamadım dışarı.
Vallahi mı? Lan Serçe'nin abileri gerçekten kapatmışlar tüneli ya. Mimarlık harikasıydı. Çok emeğim oldu benim o tünele. Yazık ya.
Yarcan gel bakayım buraya. Yarcan moralman eksilerdeyim zaten şu anda. Oğlum libidom yerlerde sürünüyor. İçimde... Buramda öküz oturuyor diyorum. Niye böyle yapıyorsun Yarcan? Ben seninle uğraşmak zorunda mıyım? Ben senin derdinle uğraşmak zorunda mıyım? Sen daha yeni nişanlanmadın mı? Ezgi'ye ayıp olmadı mı? Şimdi Serçe'ye niye yazık ediyorsun Yarcan? Yarcan yeter! Terbiyesiz! Yeter!
Abla sana yardımcı olamıyorum çünkü hiçbir işini duyamadım. Ama dudaklarını okuduğum kadarıyla şunu söyleyeyim. Bu tahmin ettiğin gibi bir şey değil abla ya. Gerçekten.
Bir dakika, bir dakika. Yarcan? Hani nişanı bozmuştun sen? Hani hiç kimse yoktu hayatında?
Kızım 2 dakika sen dur bari ya. Aynı anda iki cephede birden kıvırmam teknik olarak imkansız.
Şebu, gel canım. Gel, ben seni uğurlayayım. Gel, gel hayatım. Yukarı çıkıyorsun. Aha, ön kapıdan değil, bizi rezil etmemek için. Arka bahçeden, duvardan atlıyorsun. Tamam mı canım? Ailene sevgiler. Ailene, sülalene, akrabalarına. Yarcan,
Abla bak, makul iki insan gibi konuşabiliriz bunu.
konuşalım.
Bak enişteme kızıyorsun, onun gibi davranıyorsun abla. Ya şiddetle sen hep diyorsun, şiddetle hiçbir şey çözemeyiz abla. Ablacığım yapma ya.
Yarcan, oğlum, bugün benim doğum günüm ya Yarcan. Yarcan bugün benim doğum günüm ya.
Abla, abla bak bunu iki makul insan gibi çözeriz.
Yarcan, ay Yarcan, yardım et, yardım et şunu kaldır.
Vallahi. Vallahi ablacığım. Gerçekten.
Yarcan şunu kaldır.
Beni dövmen için sana yardım mı edeyim abla ya?
Yarcan şunu kaldır. Yarcan şunu. Yarcan şunu kaldır diye kime diyorum ben? Yarcan şunu kaldır diye. Yarcan, Yarcan, Yarcan.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.